Merhaba. Hatırlarsanız penye tişörtlerimiz, eski penye tişörtlerimizden penye ip yapmıştık. Şimdi bu penye iple neler yapabiliriz? Onun üzerinde bir çalışma yapalım birlikte. Makasımız ve 4,5 numara kalın uçlu yani bir tığımız bizim için yeterli. Zincir çekeceğiz. Bugünkü yapacağımız şey mandal sepeti olacak. Mandal sepetini kaplaması daha doğrusu. Önce şöyle bir kurdele gibi yapıyoruz. Tığı sokup bir tane ilmek alıyoruz, geçiriyoruz ve başlangıcını bu şekilde yapıyoruz zincirimizin. Zincir dediğimiz ipi alıyoruz, delikten geçiriyoruz. İpi alıyoruz, elimizdeki ilmekten geçiriyoruz. Bu şekilde. Bu zincir diye isimlendirilen bir örgü modelidir. Bunu bu şekilde sürekli ipi alacağız ve geçireceğiz. İpi alacağız ve geçireceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir böyle balık sırtı desenine benzeyen bir desen oluşacak. Bunu olabildiğince uzun miktarlarda öreceğim. Ve sonra eski yoğurt kasesinden mandal sepeti boyutuna getirdiğim onun etrafını güzelce beyaz tutkal yardımıyla bunu dolandıracağız. Şeffaflaşan, kuruduğunda şeffaflaşan beyaz tutkal kullanacağız. Onunla birlikte etrafını saracağız ve şık bir mandal sepeti elde edeceğiz. Evet, böyle devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Evet, bahsettiğim yoğurt kovamı getirdim ben bu arada size. Bu şekilde boyutunu bir bıçakla ocakta ısıtaraktan, sıcak hale getirerekten olabildiğince düz bir şekilde kestim. Bir delik açaraktan şuralardan en başındaki sepetin tutma yerini, yoğurt kovasının tutma yerini de buna geçirdim. Buradaki deliklerden çıt çıtlı mekanizması artık kolay çıkmayacak, içi sert çünkü. Bu şekilde istediğim boyutta mandal sepeti boyutuna getirdim. Şimdi bunun dışını gördüğünüz gibi bu da bir tutkalım. Beyaz tutkal. Şeffaflaşıyor kuruduğunda. Bunu kullanacağım. Bir de evde olan bir fırçam vardı. Siz yeni de edinebilirsiniz. Yeni fırçanızı da, eski fırçalarınızdan da kullanabilirsiniz. Bununla ilk başta bitirdiğim zaman, şimdi örüyorum. Size bunu göstermek istedim. Bitirdiğim zaman yüzeyini şu şekilde döşemeye, yapıştırmaya başlayacağız. Evet.
Şimdi gördüğünüz gibi bir tane tişörtten oluşturduğum penye ipimi artık zincir yaptım. Hepsi bu kadar. Şimdi bunu güzelce oluşturduğum yoğurt kabının etrafını önce tutkallayarak şöyle tutkalın içerisine, biraz geniş fırçam ama artık yapacak bir şey yok. Tutkalla etrafını şöyle süreceğim. Şuradan başlayayım. Her tarafını böyle güzelce bir tutkallayacağım. Gördüğünüz gibi beyaz tutkal üzerinde. Şu şekilde her tarafına gelecek şekilde.